Geziniyo Bisiklet kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomda profesyonel şekilde bisiklet tekeri nasıl akort yapılır bunu öğreneceksiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Ayrıca aşağıdaki çan butonunu tıklayarak videolarım hakkında bildirimleri herkesten önce alabilirsiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar baştan peşin peşin anlaşalım. Bu video böyle internette, YouTube'da sıradan bulduğunuz akort videolarından değil. Burayı sıktık, burası sürtmedi, aşağıyı gevşettik, harika oldu gibi bir video olmayacak. Bu videoda size akort, bisiklet tekeri akort etmenin ilmini, mantığını anlatacağım. O yüzden lütfen sabırla bu videoyu sonuna kadar izleyin ki daha sonra video video gezmek zorunda kalmayın. Kullanacağımız 3 tane alet var. Tabii ki birincisi akort anahtarı. İkinci olarak bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Çünkü artık eski klasik sistem bitti. Artık tüm bisiklet teker akortlarımızı tabii ki tansiyometre ile yapıyoruz. İkinci aletimiz tansiyometre, tel tansiyometresi. Üçüncüsü, eğer bir yol bisikleti jant akortu yapıyorsanız ve jant telleriniz bladed dediğimiz yassı tellerdense bunları tutmak için bir alet daha var. Bunların linklerini aşağıya bırakırım. Oradan bakarsınız. Bu şart değil. Bunu söyleyeyim. Sadece yassı tellerde kullanıyorsunuz. Normal tellerde kullanan arkadaşlar için gerek yok. Bir üçüncüsü ise varsa çok iyi olur. Çünkü jantımızın akortunun temel prensiplerinden bir de merkezlemedir. Tekerlek merkezleme aleti. Fakat bu alet yoksa bunun başka yöntemleri de var. Tabi bunları da videonun ilerleyen bölümlerinde anlatacağım. Tansiyometre dediğimiz şöyle üzerinde rakamları olan şöyle bir alet. Jant telinize şu şekilde takıyorsunuz ve üzerinde bıraktığınızda, serbest bıraktığınızda üzerinde bir rakamda duruyor. Bu rakamın da her markanın kendi tablosu oluyor. Karşılığı kilogram force cinsinden veya Newton cinsinden bir karşılığı oluyor. Bu da bu jant telin üzerindeki gerginlik yükünü gösteriyor bize. Peki tansiyometre kullanımının bizde önemi nedir? Hemen bir örnekle açıklayalım. Bir tura çıkıyorsunuz. Tansiyometre kullanmadan akort ayarınızı yaptınız. Mükemmel şekilde tekerinizin akortları yalpasız şekilde dönüyor. Mükemmel bir akorta sahip. Yüklü şekilde yolda gidiyorsunuz. Yolda biraz topraklı, sürekli inip çıkıyorsunuz, böyle titreye titreye gidiyorsunuz. Bir teliniz bir anda kırıldı ortadan.
Şaşırırsınız, yani bu kadar mükemmel akorta rağmen nasıl kırıldığını anlayamazsınız eğer işi bilmiyorsanız. İşte burada tam olarak tel tansiyometresinin önemi ortaya çıkıyor. Tansiyometre jant tellerinin hepsinin homojen olarak eşit yüklerde olmasını sağlıyor ki böyle durumlarda jant teliniz kırılmasın. Bir anlamda daha kolay şekilde, basit şekilde anlayabilmeniz için şöyle de diyebiliriz. Bir köprünün ayaklarını düşünün. Hepsinin eşit şekilde yüklere dayanmasını isteriz. İşte jant telinde de bunu tansiyometre dediğimiz aletle sağlıyoruz. Diğer konuda arkadaşlar, akort yapmaya başladığınızda hangi yöne doğru akort anahtarını sıkacağınız, hangi yöne doğru gevşettiğinizdir. İnternette gördüğünüz videoları tamamen unutun. Çünkü hepsi genelde ezberden yapıyorlar. Ya saat yönü derler ya saat yönünün tersi derler. Ama işin mantığını kavrarsanız hiç bunları ezberlemenize gerek kalmaz. Gelin şimdi hadi ona da bakalım.
Biz normalde bir vida aldığımızda ne yapıyoruz? Hemen elimize bir tornavida aldığımızda şu şekilde sağa doğru sıkıyoruz. Bu bütün metrik sistem kullanan ülkelerde bu şekildedir. Siz de elinize zaten herhangi bir tornavida aldığınızda anında sağa doğru sıkmaya başlarsınız. Şimdi bunu aklınızda tutun ve jantın başına gidelim. Bakın şimdi jant tel başı nipeli görüyorsunuz. Bu da bir nevi vida. Şimdi jant akort anahtarımı takıyorum. Gördüğünüz gibi sağa doğru çevirerek, yani normal tornavida ile vidayı üstten sıktığımız yönde çevirerek telimi sıkılaştırıyorum, gerginleştiriyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu işlemin mantığı budur. Öteki türlü kafanız karışır. Aşağıya indirirsiniz, saatin ters yönünde sıkılır. Yukarı kaldırırsınız, saat yönünde sıkılır. O yüzden sizin almanız gereken düstur işte buradaki tel başıdır. Ne demiştik? Normalde tornavida ile de bu şekilde sıkılıyordu. İşte jant akort anahtarıyla da yukarıdan baktığımızda sağa doğru şekilde jant telimiz sıkılır. Yani gerginleşir.
İşin teorik kısmını tek tek anlattım arkadaşlar. Artık akort yapmaya hazırsınız. Buyurun birlikte jant akort etmeye başlayalım.